Nasıl dizmişler? Evet, çok güzel dizmişler. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Ne dedin?
Aslında bugün e, video açmayacaktım ama kargolar geldi. Bir de e, çorbayı yapacağım demiştim ya, o yüzden dedim tekrardan bir video açayım. Saat şu an dört buçuk hatta.
Dört buçuk değil de dört buçuktan geçmiş.
Şurada da katlanmayı bekleyen çamaşırlarım var ve şu an kurutmada da bir posta kuruyor.
Evet.
Hepsini dedim toplu halde katlarım. Şimdi bir kahve içeceğim. Ondan sonra da yemeklerime girişeceğim. Aç bakalım onda ne var.
Şu olmuş.
Rossmann'dan bir kargomuz var.
Bu ne?
O sanırım babanın kuzum. Evet, gösterelim mi?
Atı.
Şöyle göstereyim. Rossmann'dan arayüz fırçası aldık dişlerimiz için. Şu şekilde kullanılıyor. Rossmann'dan bunu kargolamıştık ama bu hemen geldi. Buraya aldım ya. Buradan daha aydınlık görünüyor. Hep şaşırıp öbür tarafa koyuyorum kamerayı. Bakalım hemen kazağımıza. Geçen videomda söylemiştim zaten Koton'dan bir kazağım gelecek diye. Bunu eşim kendisi almıştı. Ben ondan siyah boğazlı bir kazak istemiştim. Aslıhan Malbora oyuncu muydu ya? Oyuncuydu galiba. Güzelce yeşil gözlü bir kız vardı. O mu acaba? Bunu da biraz sonra giyerim. Hatta ben bir posta daha çamaşır yıkayacaktım. Ben bunu hemen yıkayayım. Bu bana olur. Benim bunu hiç denememe gerek yok. Videonun sonlarına doğru olur. Büyük ihtimal üstümde görürsünüz. Bakalım kurutmamızın kaç dakikası kalmış. Ha, çok güzel. yedi dakikası kalmış. O zaman ben e, yeni çamaşırları atabilirim. Patlıcanları da göstereyim hemen. Közledim. Onları bugün salata yapacağım. Bu minik dolap var ya burada duran. Bunun kulpları gümüş rengi olduğu için mat siyah yuvarlak kulp aldım tabii. Şu gimbal bir yerinde durursa beni iyice bir sinir etti deminden beri. Şarjı da full. yedi yirmi dört bununla geziyorum diye herhalde. Bunlar mat siyah ya, o yüzden takım olsun istedim. O gümüş kaldı. Hatta elimde olsa fırının kulbunu bile mat siyah yapacağım ama. Neden?
Şimdi bekle, şunları düzenle sonra çek.
Gayet düzenli duruyor aşkım. Yerim seni.
Tekrar şunları düzenleyip hemen geliyorum.
İyi tamam. O zaman ben de kahve yapayım mı?
Ya.
İyi bakalım. Kahve içemedim ya. Saat beşe yirmi. Oo, beş olmuş saat. Neyse, Allah'tan yemeğim kolay. Hemen et suyuna bir çorba yapacağım. Ay, patlıcanlarım zaten hazır. Onları doğrayacağım. Domates, sarımsak falan. Bir de yanına ne yapsam diye düşünüyorum. Makarna mı yapsam? Erişte aldık. Erişte de yapabilirim.
Hayır, mantı yap mantı.
Mantı mı? Mantı olmaz. Mantıyı tek yapacağım. Çorbanın yanına e, makarna ya da erişte ya da pilav. Ben en iyisi pilav mı yapayım, erişte mi?
Ama Ben makarna yiyeceğim.
Makarna mı yapayım? Tamam, spagetti yapayım o zaman. Çorbamız olacak. Bir de patlıcan közlemesi mis. Kavanozdaki kahve bitmiş de. Evde şu vardı. İyi ki fazla fazla alıyoruz. O kadar çok kahve içiyorum ki. Türk kahvesi sabah akşam.
Anne, bak bu vagonsuz olan, hiç vagonsuz olan yavaş gider.
Efendim? Hı. Hı. Ha, şimdi çek çekmişim. Demin çekme dedi. Buradan çekiyorum. Hem ışığı açtım hem de buradan ışık. Muhteşem. Oradan ters açıydı. Hadi bakalım başlat.
Başlattım. Şimdi eskisi olan, vagonsuz olan, bir yavaş giden, bir yenisi olan, bütün vagonları buna taktık değil mi?
Evet.
Evet. Ve yeni olan hızlı giden. Bakalım yavaş olan bunu geçecek mi? Çünkü bayağı bir ağırlığı var. Yoksa hızlı olan geri geçecek mi?
Hadi bakalım deniyoruz.
Bir, iki, bir. Demek ki
Hızlı olan hızlıdır.
evet.
<laughs> Ama sanki halıda biraz zorlanıyorlar gibi.
E halde edeceğiz çünkü belki bu hızlı gider.
Hmm, iyi bakalım.
Gidiyor, gidiyor. Sanki geçiyor gibi ha eskisi. Baksana, aa eskisi geçti.
Ha, geçiyor.
Ve kazanan bakalım. Ve kazanan eski tren.
Eski tren kazandı ama onun hiç ağırlığı yok ki, kazanır tabii. Ağırlığı olana baksana.
Oha vallahi.
Arkada.
Oha hızlandı. Abartma abartma. Ama geçiyor, bunu geçiyor bak.
Geçiyor mu onu?
Ay. Ay, rahatsız modum be.
Aa, çok arada kaldı.
Ay, ay.
Bitti mi?
Bitti.
Hadi bakalım, o zaman kahve yapıyorum.
Tamam ya.
Bak bakayım bana. Allah, karaböceğim benim gülüşüne.
Yap.
Kahvemi de yaptım. Şimdi e, biraz dinleneyim. Ondan sonra işlerime güçlerime kaldığım yerden devam edeceğim. Çok güzel görünüyor kahve fincanı ve kahve. Bakın bıldırcınım da burada.
Çubuk kraker.
Oh, çok seviyorum seni. Hı. Yakışıklı.
Çubuk kraker.
Çubuk kraker yok. Çubuk kraker yemek istiyorsan önce bir tane muz yemelisin.
Ama emin misin? Ona göre.
<laughs>
Çubuk gerekir.
Muz.
Üç puan değerindeymiş zaten onun.
Acıktım. Çok.
Hadi bakalım nasıl olmuş?
Çok acıktım. Çok.
El ustalığı isteyen bir işi meslek edinmiş olan kişi.
Çok acıktım. Çok. Çok çok acıktım.
Ne?
Yakışıklı.
Ne dersiniz?
Alo, karaböcek.
Kanka kardeşim kaş.
Zanaatkar, zanaatçı.
Makarna da istiyor musun?
Üç puan daha kazandırdı.
İyi bakalım. Keşke şu salatadan da yesen.
Uğraşmadınız, kabul et.
Şimdi sana yoğurt ve makarna koyacağım.
Mücadelenin içerisine gireceksiniz. Neticesinde tatlı bir hatıra götüreceksiniz kızlarınıza ama o hatıranın kenarında şampiyonluğum olacak mı olmayacak
Çorbamız ve salçalı spagettimiz. Akşam yemeğimiz hazır. Ertesi günden tekrardan merhaba. Dünkü videom kısa olduğu için devam etmek istedim. Bir tane marker kalem, ders kalemi sipariş etmiştim. Telaffuz edemedim ama artık idare ediverin. O geldi. Merakla bekliyorum. Biraz sonra banyonun derzlerinde denemeye başlayacağım kendisini. Öyle de üst üste üst üste sarmışlar ki kulpları. Biliyorsunuz küçük ekmek dolabına kulp aldığımı söylemiştim. Açabilirsem eğer bugün <laughs> göstereceğim size onları da. Kulplar gerçekten çok iyi çıktı. Rengi efsane, duruşu efsane. Benim bir şey söylememe gerek kalmadı. Kalem çok güzel çıktı. Aradaki fark zaten bariz belli oluyor. Oh, çok güzel. Bir de taşırmadan boyayabilirsem daha güzel olacak. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. İlk katta yeterli olmuyor. Muhakkak bir iki dakika sonra bir kat daha geçin. O zaman bembeyaz yapıyor derzleri. Çok iyi bir şeymiş bu. Çok çok iyi bir şey. İnşallah hemen çıkmaz. Kalıcı bir şeydir. Çok güzel. Hadi farkı görüyorsunuz zaten. Burası silikon, burayı da tutuyor.
Bizim bu derzler o kadar kötü ki. Anlatamam. Kamerada da görüyorsunuz zaten. Ne kadar kötü göründüğünü. Çok iyi.
Oha çok iyi.
Değil mi? Çok güzel yapıyor. Yani böyle bir şey yapacağını düşünmemiştim. Gerçi yorumlarda herkes yazmış çok güzel diye ama bitiyormuş.
Bitmez değil mi?
Öyle yedek alacağız biterse. Bizim banyo çünkü biraz büyük. Yetmeyebilir. Ben denemek için aldım bunu zaten. Yani bayağı iyiymiş. İnşallah çıkmaz öyle silince. Biraz deneyelim. Baktık güzel çıkmıyor. Yedeğini alacağım tabii ki.
Efendim.
İki kat yapınca daha güzel oluyor.
Derz aralarımız o kadar iyi ki. Allah'ım ya, delik delik her yer. Kötü benim suçum.
Şey ama bak.
Sen şöyle bir şey söylemiştin, açabilirsiniz.
Al tak. Nerede takacağım bunu?
Ee, Ahmet'e o gece seninle konuşalım dediğinde oğlum uyusun gelirim.
Öyle orta oradan değil. Nasıl öyle takılıyor mu?
Hani oğlum uyandı. Hangi oğlum?
Al.
Tamam renk.
He?
Sever
Al bunu.
Büyüdü.
misin ben?
Evet. Sonra uyuduğunu gördün mü onu? Gördüm. Kaç gibi uyudu?
Parfümüm de geldi arkadaşlar. Hemen onları da açayım. Avon'dan sipariş ettim. Ee, iki tane elli milimlik parfümü iki yüz T L'ye aldım. Ve kargo ücreti yok. Açalım. Birisi şu. Şöyle ikisi iki yüz T L'ydi ya. İnanılır gibi değil yani. Gerçekten çok uygun fiyata aldım. Avon bence gerçekten parfüm konusunda çok başarılı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane par par parfümümüz var.
Sesli konuş, sesli.
Dıt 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 dıt.
Sesin çıksın.
Ondan sonra
Ay ne açılmazmış ya. Üf. Diğeri de bu. <laughs> Tamam.
gel gidiyor. Bir şey olursa söyle.
Şimdi hemen deneyelim bakalım. Allah'ım bu ne? Bu koku efsaneymiş. Celebre'yi biliyorum. Celebre diye mi okunuyor onu bilmiyorum da. O kokuyu biliyorum ama bu, bu çok güzel. Ay buna bayıldım. Ben buna bayıldım. Ay bunun kokusu çok güzelmiş ya. Bayıldım buna. Çok yumuşak. Oh. Azıcık sıkayım.
Bu parfümden kullandığım için bunun kokusunu biliyorum. Zaten şunu gördüm diye aldım. Dedim nasıl olsa kullandığım bildiğim bir koku alayım. Ama e, şu an şu kokuyu daha çok sevdim. Bundan alırım. Bu çok güzel bir koku. Evet, Avon kargom da bu şekildeydi.
Bu da o noktalardan biridir. Buyurun siz isterseniz zarı dökün. beş puan değerinden nasıl sorulmuş? İnce şeffaf kumaş. Şeffaf.
Şal.
Şal mı? Bunun illaki ipek olmasına gerek yok.
Evet, burger isteyen var mı?
Veya ince olmasına da gerek yok.
Ben.
Şeffaf olmasına...
Sen istiyor musun?
Buyurun.
Şifon.
Şifon.